Bu videoda sizlere e, git clone ve git pull komutlarından bahsedeceğim. Git clone komutu e, herhangi bir repository'yi kendi yerelimize çekmek için, yani kendi bilgisayarımıza indirmek için kullandığımız e, komuttur arkadaşlar. E, şu anda mesela benim bilgisayarımda belgeler içerisinde e, Arduino with Bluetooth isminde bir e, klasör bulunmuyor. Bu projeyi kendi yerelime çekmek istiyorum diyelim ki. E, ne yapacağım? E, şimdi öncelikle e, bu projenin e, GitHub linkine giriyoruz arkadaşlar. Sonrasında ise e, burada kod kısmı var. Bu kod kısmı içerisine girip buradaki linki kopyalıyoruz arkadaşlar. E, git clone yazıp e, hangi konuma hangi konumda yapıyorsak bu e, komutu o konum altına kopyalanıyor arkadaşlar. O yüzden ben documents'ın altına, yani belgelerimin altına kopyalanmasını istediğim için e, şu an nerede çalışıyorum mesela? Documents'ın altında Git tutorial altındaki klasörde çalışıyorum. Bir geri gideceğim. E, sonrasında bu documents'ın altına kopyalamak istiyorum. Git clone yazıp e, buradaki e, repository'nin linkini kopyalıyorum ve yapıştırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi git clone sonrasında projenin linkini e, buraya yazmış olduk. Daha sonrasında e, Enter'a bastığımız zaman burada e, projemizin e, belgeler altına kopyalandığını görebiliriz. Bakalım geldi mi? Evet, geldi gördüğünüz gibi. Bütün projenin dosyaları şu anda benim yerelimde. E, siz de arkadaşlar herhangi bir birisinin projesini görüp e, bu projenin e, GitHub linkini açıp sonrasında kendi e, bilgisayarınıza kopyalayabilirsiniz projeyi, eğer proje public olarak paylaşılmışsa. E, Git clone komutu bitti arkadaşlar. Git pull komutundan bahsedelim. E, Git pull komutu e, uzaktaki değişikliklerin kendi bilgisayarımıza çekilmesi için kullandığımız bir komuttur arkadaşlar. Örnek veriyorum, şu an takımda üç kişi çalıştığımızı varsayalım. Ee, bizim takım arkadaşlarımız bizden habersiz bazı değişiklikler yapıp ana projemiz üzerine attığını varsayalım. Biz de bu değişiklikleri kendi bilgisayarımıza çekip kendi değişikliklerimizi yapıp biz de yeni bir push atacağız arkadaşlar. Bu durumda onların yaptıkları değişiklikleri e, bilgisayarımıza çekmemiz gerekiyor. E, şu anda tek başıma çalıştığım için ben bu bir proje üzerinde e, kendi e, oluşturduğum e, repository üzerinde bu işlemi yapacağım. E, şu anda on bir tane commit'im var. En son update text bir nokta T X T yapmışım. Ve şu an benim lokalimde hangisi var? En son ona bakalım. Git e, log deyip görüntüleyebiliriz. Test bir T X T içeriği değiştirildi şeklinde. E, en son e, benim bir tane burada neyim var? E, commit'im var arkadaşlar. Bir saniye. Update text bir T X T. Bu en son origin main'deki, yani uzaktaki e, değişikliğimiz. Burada gördüğünüz gibi. Ben de lokalde bir tane commit atmışım bunun üzerine. Şimdi e, tutorial altında bir değişiklik yapıp bir commit diyeceğim. Şimdi test bir T X T'nin altına gelip burada bakın test bir T X T'nin altına geldim.
E, içeriği yeni beş diyor. Mesela bunu yeni altı yapalım. Şu an bizim lokalimizde e, yeni iki var mesela. Bizim yeni e, altı ile değiştirmemiz gerekiyor bunu. Yani en son yapılan değişiklikleri değiştirmemiz gerekiyor. Bunu commitleyelim arkadaşlar. Şimdi bizim commit geçmişimizde bakalım. Commit geçmişimizde en son update text bir nokta T X T var ve içeriğinde ise e, test bir nokta T X T dosyası değiştirilmiş ve burası beş yerine altı yapılmış. Şimdi bunu e, bizim kendi lokalimize çekmek istiyoruz. Şu an main branch'indeyiz. E, buradan gelip e, git e, clone deyip, clone diyorum pardon, git pull deyip e, en son halini, main'in en son halini projemiz içerisine çekeceğiz. Git pull yaptım. Evet, burada şu anda bir çakışma oldu. Şu an benim lokalimde e, test bir T X T içeriği yeni iki var. E, ve ben bunu altı ile değiştirmek istiyorum. Bu yüzden burada bir merge e, işlemi yapılması gerekiyor. Yani merge conflict'i çözülmesi gerekiyor. Merge ne? Birleştirme işlemidir. Önceki videoda anlatmıştım zaten. E, bir çakışma gerçekleşti. Benim lokalimdeki e, değiş değerle uzaktaki değer birbirinden farklı. Hangisini seçmek istediğimizi bize sorması, e, sorması gerekiyor. Burada merge işlemi yapacağız. İlk defa merge işlemi yapıyorsanız e, burada e, biz git config ayarlarını ilk defa yaptığımız için burada e, hangi e, merge stratejisini kullanmamızı istediğimizi seç, e, seçmemizi isteyecek burada. Ben burada şu e, hangisini false olanı seçeceğim. Burada bize merge conflict'imizi çözüp daha sonrasında commit atmamızı isteyecek, commit mesajı yazmamızı isteyecek. E, bunu yapıştırıyorum arkadaşlar. Git config pull rebase false dedim. E, sonrasında tekrardan git pull yapıyorum. Burada şu anda e, gördüğünüz gibi bizim uzaktaki e, commit'imizin değeri text bir T X T içeriği yeni altı. Bizim de şu an lokalimizde bulunan e, bu, yani iki olan. E, Resolve in Merge Editor dedim. Bu e, Visual Studio Code içerisinde bulunan bir özellik. E, burada bu şekilde conflict çözebilirsiniz. Şu anda bizim e, uzaktaki incoming olan şu kısım. E, current yani bilgisayarımızda olan kısım ise burası. E, hangisini kabul etmemiz gerektiğini soruyor. Ben burada test bir T X T içeriği yeni altı olanı kabul edeceğim. Yani accept incoming deyip buradan e, result olarak gördüğümüz en son hali bu şekilde. Complete merge deyip burada conflict'i yani çakışmayı e, bitirebiliriz arkadaşlar. E, sadece bir dosyada çakışma olmayabilir, birden fazla dosyada çakışma olabilir. E, bu durumda hepsini çözüp sonrasında commit atmamız gerekiyor. Çünkü e, Git e, burada şey anlayamıyor. Hmm, hangisini kabul etmek istediğimizi anlayamıyor. Belki lokaldeki değişiklikleri tutmak istiyoruz. Bazı dosyaları değiştirmek istiyoruz. Böyle bir durum olabilir. Yani bir dosyayı değiştirmek istemiyor da olabiliriz. Bu yüzden burada conflict çözüp en son e, commit atmamız gerekiyor. E, merge, complete merge diyorum arkadaşlar. Başka herhangi bir merge'üm olmadığı için bana burada e, commit mesajımla birlikte e, commit atmam için bir alan açtı. E, bunu arkadaşlar commit ediyorum. Ve e, sync change deyip e, lokaldeki yaptığım değişiklikleri uzağa yolluyorum.
Evet, şu anda e, bizim uzaktakiyle, yani uzaktaki yaptığımız e, değişiklikler e, lokalimizdeki birbirine eşit arkadaşlar. Şunu böyle kontrol edebiliriz. Bakalım. Şu anda en son commit'imizde test bir T X T'nin içeriği test bir T X T içeriği yeni altı şeklinde. Bakın, burada da aynı şekilde değiştirilmiş. Test ikiye bakalım. Test ikide e, test iki T X T içeriği yeni dört. Burada da test iki T X T içeriği yeni dört. Böylelikle ne yapmış olduk? Uzak sunucumuzdaki, e, uzaktaki yani GitHub'daki e, projemizi e, yereldeki projemizle eşitlemiş olduk. Git pull komutu e, bu işe yarıyor arkadaşlar.